Emekliye zam. Hemen aşağı yazıyoruz. Bozdur, bozdur harca. Bozdur, bozdur harca. Efendime söyleyeyim. Emekliye zam yok. Bir defalık 5.000 lira verilecek diyor Recep Tayyip Erdoğan Bey. Dolayısıyla onda bütçedeki doğurduğu maliyeti de hemen söylemişti. Sanıyorum 62 milyar liralık bir maliyet gelmiş emeklilerden dolayı. Bu 62 milyar lirayı zaten sanıyorum bugün yarın ya da yapıldı, emin değilim. Rakıya ve tüm alkollü içeceklere gelecek zamla aslında biz günahkarlar, efendime söyleyeyim, biz din dışı saydıkları, biz aydın cumhuriyetçi diye öteki olarak gösterdikleri emeklilere ödeyeceğiz. Aslında böyle yapacaklarına bize deselerdi ki biz rakı fiyatlarını 700 liradan 600 liradan 200 liraya indiriyoruz. Siz aradaki farkı bize emeklilere vererek belgeleyin deseler, emeklilerle bizim aramızda girmeseler daha iyi olurdu. Bu kadar korkunç bir devletin bu kadar aciz içerisinde olduğu başka bir tablo olamaz. Erdoğan demek ki Mehmet Şimşek Bey'den ancak bu kadar izin alabilmiş. Üstelik bu insanlara sadaka olarak verdikleri 5.000 lirayı çalışan emeklilere de vermiyorlar. Yani bu ne demek biliyor musun? Dünyadaki en komik, en aslında hazin tablo bir yanıyla. Neden? Gayet basit. Bir emekli evde oturmak, ayaklarını uzatıp işte televizyonunu seyredip, kitabını okuyup, daha sonra yürüyüşünü yapıp, yemeğini yiyip, çayını içip, eşiyle birlikte hayatının güz döneminde tadını çıkartmak için davranacakken Recep Tayyip Erdoğan'ın adamı Mehmet Şimşek'in izniyle 5.000 lira alacak iş bulamayanlar. Ama çalışmak zorunda kalanlar, yani zaten çoluğunu çocuğunu henüz üniversiteden okutup bitirememiş olanlar ya da kronik işsizlik içerisinde olanlar, yani aslında muhtaç olanlar, ihtiyacı olanlara bu parayı vermiyoruz diyor. Ben hayatımda böyle bir saçmalık görmedim. Zaten çalışan bir emekli neden çalışıyor diye kendinize sorsanız emekliyi düşürdüğünüz durumu çok net bir şekilde anlarsınız. Çok merak ediyorum Mehmet Şimşek, ya Sayın Cumhurbaşkanım her şey iyi tamam da siz de sarayda bir gün şu parayı harcamasanız, mesela ejder meyvesi yemeseniz, mesela 500 odada fuzuli 1000 tane insanı doldurmamasınız, sizin korumalarınızın günlük gideri bütçe açığı doğuracak kadar olmasa, Sayın Cumhurbaşkanım itibardan pek tasarruf etmeyelim ama bu kadar da abartmayalım, birazcık vaziyeti idare etsek diyemiyor mu? Diyemiyor. Ve sarayın son durumunu bilmiyorum, harcaması ne ama dakikada 15 bin lira mı ne harcıyordu, böyle acayip bir rakam harcıyordu. Saraya, tüm ülkenin saraya mahkum olduğu, el pençe divan durduğu, saray ne derse onun olduğu, kimsenin sarayın karşısında fikrini söyleyemediği, bakanların bakan olmadığı, bürokratların bürokrat olmadığı, milletvekillerinin milletvekili olmadığı, herkesin sarayın kapı kulu gibi davrandığı bir memlekette emeklilerin zaten ne yapacak, ne gücü var ki?
Yarın toplanıp da bir yerde zam isterik diye bir eylem yapsanız inanın bana yaşlı başlı falan demezler. Ağzınızı burnunuzu kırarlar. Bu vaziyette budur. Yani memleketin hali budur. Yani emeklinin hali budur. Emekliyle ilgili söylediğim şeyi istersen tekrar aşağıya yazabilirsin. AKP emekliyi mezarda seviyor. Tekrar söylüyorum. AKP emekliyi mezarda seviyor. Başka türlü söylersek liberalizmin getirdiği bu korkunç tablo içerisinde Özal'da, Demirel'de, Çiller'de, Kenan Evren'in yaptığı o aşağılık darbenin sonucundaki olan herkes de emekliyi mezarda seviyor, mezarda. Emekli demek Türkiye'de bütçeye yük demek. Emekli demek insanların sırtında yük demek. Bu ülkede emekli aç kalsın, emekli giyinmesin, emekli gezmesin, emekli sanki bu ülkenin yurttaşı değilmiş gibi selam bile verilmesin, özür dileyerek söylüyorum, tırnak içinde gebersin gitsin. Üstelik de bu emekli insanlarımızın öldükten sonra da mezarını bile parayla satan bir zihniyet olduğu için önceden bu insanlar mezarlarını bile kendileri almak zorunda. Onun da altını çizeyim. Çünkü vallahi billahi şeyiniz kokar. Ölünüz kokar. Öyle bir dünyadayız. Öyle bencil, öyle korkunç, öyle insanın insanlıktan çıktığı bir dünyadayız. Ve dün müjde diye 5.000 lira verdik, yalan, daha ne istiyorsunuz denecek hale gelmiş. Ve Mehmet Şimşek insanlarımızı muhtaç, dilenci, çaresiz, düşkün hale getiren bu sistemin kurtarıcısı olarak geldi ve dedi ki biz memleketimizi gerçekçi politikalara taşıyacağız. Peki gerçekçi politikalar ne sevgili dostlar? İşte gerçekçi politikalar bu. Yani size sus payı verilecek. Ondan sonra sırtınıza bindikçe binilecek. Her gün yeni vergiler gelecek. Elinizdeki avucunuzdaki alınacak, yetmeyecek. Kıçınızdaki dona bile göz konacak. Ve her gün daha yoksul olacaksınız. Her gün daha muhtaç olacaksınız. Her gün daha çaresiz olacaksınız. Okula giderken çocuğunuz illa emeklinin çocuğu okulu bitirdi falan bilmem ne diye bir durum yok. Üniversiteye gidecek mesela. Üniversiteye diyelim ki son sınıfta, 3. sınıfta, 2. sınıfta bir önemi yok. Gittiği vakit ne olacak? Şu olacak, çocuk oraya giderken cep harçlığı isterken boynunu bükecek. İşsiz olan evladınız hala emekli olmuş anasının babasının eline bakıyor olacak. O da boynunu bükecek. Ve siz evladınıza para vermek için sağa sola baktığınızda siz de sanki suçluymuşsunuz gibi ona boynunuzu bükeceksiniz. Yani okumuş, çalışmış, anasına babasına layık olmaya çaba göstermiş evlatlar boynu bükük. Evladını o güne kadar dişinden tırnağından arttırdığıyla bakmış olan ana baba evde oturup işsiz kalan evladına cep harçlığı veremediği için boynu bükük ve bunun adı da işte ne yüzyılıydı? Ne yüzyılıydı? Türkiye yüzyılı. Evet.